Selamlar. Bugün sizlerle Ranked oynuyoruz. Fakat gizli main'imle.
Şimdi bekliyorum. Dikenleri yerleştiriyorum.
Her gün yeni bir bilgi.
Kör etme hazır.
Bu neon buraya kayar muhtemelen.
Dikenleri yerleştiriyorum.
O yüzden bir tane de diken buraya attım. Aa, karşı AFK.
Belli olmaz, gelebilir.
Yürüdüm. Market yürür.
Yakın smoke işi.
Duvar tetiklendi. Kör edici. Hep tam isabet.
Smoke işi.
Spike ortada düştü.
Ölmüyor oğlum adam.
AFK sonucu oyunda.
Hareket ettirebiliyor muyduk ya bunu? Sanki öyle bir şeyler vardı.
Nasıl hareket ettiriyor?
Gel deneyelim.
Deneyelim.
Evet, arkasında zıplayınca gel.
3 kişi.
<laughs> Şerefsizlik deyince de.
Arkasına geçin, zıplayın. İttirerek. Beraber beraber.
Kanka Clove önden itersen olmaz ha. Emin miyiz hareket ettiğine?
Son saniye kadar dene ya.
<laughs> Yaptığımıza bakın Allah aşkına.
Geldi geldi, hareket ediyor.
Aha harbi gel.
Ya <laughs> geldi lan. Haydi bakayım.
Parlatıyorum.
Ben çekmeyi unuttum kanka, pardon, çıkıyorlar.
Çıkıyor.
Nice.
Bir
düşman kaldı.
Geçti.
Tertemiz.
Tamam, iyi gibi aim'im de bir tık kötü gibi de yani, anlamadım. Bence A fake yapacak bunlar. Nice.
120 120 bir can.
Dönüyorum.
Dikenler canlandı.
78.
Yardım lazım.
Gibi biliyorum.
Ha, ver şunu.
Flash'ı alıyorum.
Can aldı. Alamadı, can alamadı, 120. Aizo.
Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler kırıldı.
Default 1. 2 atsana.
Yakala.
Flash var, flash var, white flash.
At abi.
Henüz hazır değil.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Reyna.
Ne diyor oğlum?
Oğlum siz yani A'da Reyna size niye yardım etmiyor?
Ne bileyim ben ya.
Ben A geçeyim ya.
Reyna orada çıkman lazım.
Gel.
Nereden oynuyorlar? Elbow'dan mı main'den mi?
Hem elbow'dan hem buradan. Değişiyor.
Şöyle bir şey yapacağız o zaman.
Şimdi bekliyorum.
Mid çıkabilirler bu.
Paramparça oldu. Duvara alıyorum. Şimdi bekliyorum. Paramparça olacaklar.
Yine buradan mı oynasam oradan mı oynasam onu düşünüyorum ya.
Flash yerleştirildi.
Reyna sen niye sana?
Abi.
Var.
Dikenler aktif.
Aynen.
Dikenler aktif. Kör edecek. Tam isabet.
Oynarlar mı? Kalayım mı ben? Oğlum mid'e doğru alsana, B'de kalayım.
Solda.
İki sol.
Flash atacağım.
Parlatıyorum. Tam isabet.
Bir tane daha sol. Bir tane daha. Doğru, 80 vurdum.
Bas lan ultini.
Gittim mi sandınız?
Kanka. Aa.
Görüş sağlıyorum.
A var.
İzini buldum.
Ne?
Dikenler canlandı. Duvar tetiklendi.
Geçti galiba.
Dikenler aktif.
Geçmedi geçmedi, geçen öldü.
Kör edecek.
Lane var bir tane. Drone atacağım lane.
Spike düştü.
Spike A'da.
Bir canım var.
Ya oğlum. <laughs> Ağlayacağım.
Bir düşman kaldı.
Hayır yani kanka hadi daha.
T-Base'de.
<laughs> Hadi daha oyna ya. Adam asla oynamıyor. Bir saat bekliyor.
Spike aldım ya, gördün mü?
Bayılacağım. Yok alamaz.
Spike onda mı?
Son 30 saniye.
Alamaz.
B yavaş oynuyorlar bence. Evet.
Orba alacağım.
Cypher B arkası.
Flash'ı alıyorum.
Dönüyorum.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Main arkası bomba.
Long korktu.
Sus bakalım.
Kalan son oyuncu.
2 2.
80 ne?
Tam isabet.
Bir düşman kaldı.
Geber. Ultim hazır.
Spike alır.
Flash'ı alıyorum. Dikenler canlandı.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
5.
Silahları benim. Kör etme hazır. Parlatıyorum. Tam isabet.
Nice.
Oh.
Bundan daha zeki olursun sanmıştım.
Aa, taşınmak ne güzel hissettiriyormuş ya.
<laughs> Oğlum çok gerildim, adam burada sıksa bana öleceğim ama şöyle.
Tabanca.
Var ya VYSE'ı fena sal ya.
Paramparça olacaklar. Flash yerleştirildi.
VYSE main'im. Dörtleyecek o Cypher muhtemelen.
Market var.
Tam ben burayı aldım. B main'i alıyorum.
Bir düşman kaldı.
80.
Duymuştum bunları A'da. Açılmamızı beklediler de sonra dönmüşler.
Bir şey var. Kör etme hazır. Kör edecek. Duvar beklemede.
B main.
Dikenleri yerleştiriyorum.
B'ye yardıma döndür. B'ye yardıma döndür.
Sky B main.
Ya nasıl gidebilir?
Yazık. Dikenleri yerleştiriyorum.
Dönüyor. Dönüyor.
Dikenler aktif.
Bir tane mid var aynen.
Flash yerleşti. Henüz hazır değil. Tam isabet.
Bir mid bir tiles.
B'ye dikkat etsenize.
B'de Iso var.
Ben vuramıyorum kanka bunu ya. Şunu vursana.
Spike ortada düştü.
Ya bir can Sky.
120
Amma koyayım ya.
2 mid.
A oynayacaklar bence. Oyna
Smoke geldi A'ya.
A smoke.
Alırlar diye düşünüyorum. Sky'ın canı bir.
5 saniye yok var bekle.
Biri solunuzda.
Trap var bekle.
Solunda biri.
Kırdı trap'i.
Burada.
Sola bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Nice helal.
Elinize sağlık.
Ya niye bu kadar kötü oynuyorum ben?
Reyna adamın infosunu biliyor, info vermiyor. Şimdi ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak?
Kanka bir az bir şey bekleyelim mi? 2-3 saniye sonra yürüyelim. Movlama.
Movlama.
Yakına geçebilir.
Dönüyorlar.
Lütfen.
Çok kalabalık kanka.
Döndürelim. Gel döndürelim. Backup'ı vurdu.
Flash yerleştir. Kör edecek. Flash'ı alıyorum.
5 saniye görüş oku backside atacağım.
Spike B'de düştü. Bir
Market,
Spike bende.
düşman kaldı.
Helal.
Atsana kanka bana ya. Alıyor sıkıyor şerifle.
Yani lafın gelişi öndeyim.
İnsan bir bana atar ya.
Şimdi bekliyoruz. Flash.
Yakın var.
Neon, Neon orada.
Spectre.
Bence oradan oynar.
Galiba bir tane trap kırdım.
Smoke var mı CT?
Alacağım ben orayı.
Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler aktif.
Ben alacağım orayı, sen oyna saydan.
Main var.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Korktum. Pompalı almış bir de yatmış buraya. Eşek. Exit.
Duvar tetiklendi.
Arkada.
Tertemiz.
Helal. Aklımı aldı Neon ya.
Bakın şimdi. Gizlice bakmak yok. Gözlerini kapatalım.
Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler canlandı.
B'yi
Gelsenize
Paramparça olacaklar. Dikenler canlandı.
Main olabilir, korusana adamı.
Biri.
Main olabilir.
İkisi de orada değil mi? Evet ikisi de orada.
Gösterme.
Kör etme hazır. Kör edecek. Sarımsak.
Bir düşman kaldı.
Ay bu ne lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Git City'ye ulti at ya.
Bu adam hile galiba bu arada. <laughs>
Bizim takım özürlü gibi oynuyorlar.
İhtiyacım var.
Biz nasıl kazanıyoruz ben anlamıyorum.
Cypher burada. Mid'e doğru yürüdüm vay.
Tamam döndürüyorum. Şey dikkat.
Kanka A orbunu koruyun.
İzini buldum.
Döndürürler A'ya ya. Döndür.
Spike bende.
Sağda.
Ya burada bak gelmedi gelmedi.
Cypher da B'deydi.
Şimdi geldi.
Duvar beklemede. Flash yerleştiriyor. Kör edecek. Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler canlandı.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Silahları benim. Spike yerleştirildi. Paramparça olacaklar. Dikenler canlandı. Hak ettiğimi alacağım.
Nice. Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
GG.
Her şey yolunda gitti.
Ay ay.
Zıplamama timing kat.
21-14 güzel.
Zıplayarak bakıyordum ya CT'ye. Büyük ihtimal en başından pusuyordu orada.